Arkadaşlar, Moyu R S üç siparişim dün geldi. Ama dün kutu açılımını çekmeyi unuttum. O yüzden bugün incelemeye bakıyoruz. Öncelikle kutumuzun minik bir kutu kutuydu. Kutumuzu ilk açtığımızdan küpümüzden küpümüzün standını görüyoruz. Arka kapakta bir kutu daha var. Minik. O kutuda da ayarlama malzemeleri var. Bu ve bu. Bir tane daha var. Bu ise yedek bir parça. Ben şahsen kübü sevdim. Ayarlanabilir olması da hoşuma gitti. Nasıl ayarlanıyor diyorsanız şöyle. Kübün orta parçalarını çıkarıyorsunuz. Şöyle bir sistem var. Bundan açıklık, kapanıklık gibi bir şey galiba, hatırla doğru biliyorsam. Bu ise arkadaşlar kübün e, hassasiyetini ayarlıyor. Ben şahsen kübü çok sevdim ayarlanma, ayarlanabildiği için. Fiyatı birazcık pahalı oldu. Ama fiyatı birazcık pahalı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.